Çarşı ve mahalle bekçileri ülke genelinde Emniyet Genel Müdürlüğü bünyesinde bin dokuz yüz altmış altı yılından beri görev yapan, gece boyunca yaya devriye olarak suçun önlenmesi, meydana gelen suçun şüphelilerinin yakalanması ve sorumluluk alanına giren bölgelerde asayişin düzenli bir şekilde sağlanması konularında etkin bir şekilde görevlerini yerine getiren genel kolluğa yardımcı silahlı bir kuruluştur.
Atışımı yaptım.
Çarşı ve mahalle bekçilerine Polis Akademisi Başkanlığınca nitelikli eğitici kadrosu tarafından görevlerini ifa ederken kendilerine yetki veren kanunlar, taşıdıkları teçhizatın kullanımı, olaylara müdahale etmeleri gereken durumlarda kullanacakları unsurlar hakkında teorik ve uygulamalı olarak eğitim verilmektedir.
Çek bırak, çek bırak.
Baskıyı koyduğunuz anda şahsı alıyorsunuz. Elimi de ensesine alıyorum.
Çarşı ve mahalle bekçileri ilgili mevzuat ve kanunların kendilerine verdiği yetkiler çerçevesinde görevleri esnasında sorumluluk bölgelerinde genel asayişin korunmasını sağlar, bunun için şüpheli şahısları takip eder, kimliklerini araştırır, şüpheli ve diğer şahısların suç oluşturan bir fiilini tespit ettiklerinde yakalayarak polis merkezi amirliklerine götürürler. Kişilerin can ve mal güvenliğini sağlar, uyuşturucu yapılan, satılan ve kullanılan yerleri, kumar oynanan mekanları tespit edip genel kolluğa bildirirler.
Uyuşturucu kullanmak suretiyle baygınlık geçirdiği tespit edilmiş. yüz on iki talebimiz var.
Ayrıca çarşı ve mahalle bekçileri iki bin beş yüz elli dokuz sayılı Polis Vazife ve Salahiyet Kanunu'nun on altıncı maddesi kapsamında bedeni güçten başlayarak kademeli olarak cop ve silah kullanabilirler.
Hemen alt kırk beşimi aldım.
Huzurlu sokaklar, güvenli Türkiye.